Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz bilgisayardan.
Nasıl bir tablo bıraktı açıkçası tam olarak bilmiyoruz ama bu noktada neler söylersiniz?
Nereye bakıyor o makine?
Birkaç gün devam edecek.
Nereye? Şurada.
Ama biz asıl şuna hazır olmamız gerekiyor. Bizim ülkemiz deprem ülkesi.
Başladık. Şimdi ülke oluşturalım.
Marmara bölgesi de deprem ülkesi. Dolayısıyla büyük depremlere karşı her zaman, her an 24 saat hazır olmamız gerekir.
Çok kayboluyor ya bu.
Dolayısıyla bu depremi belki birkaç gün sonra artçılarla birlikte atlatmış olabiliriz.
Oluştur.
Ama bu bizim deprem gerçeğinden uzaklaşmamızı gerektirmiyor.
He, oturum değil oturum. Durun arkadaşlar bir.
Bizi söylüyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yerin yüzeyinin kırılması bir işaret midir?
Aksaklık oluştu.
Ne anlama gelir? Bize onu da anlatır mısınız?
Tabii sığ depremler çevreden daha
Dur arkadaşlar, azıcık yakınlaştıracağım.
şiddetini sağlar. Bir de zemin
Bekleyin, size farklı açı vermem gerekiyor.
zeminse, yani deprem dalgalarının hızlı geçmesini engelleyecek bir zeminse ve yakınsa, büyüklüğü de beklenenden yüksekse elbette bunu geniş bir alanda yerleşim yerlerinde insanlar hisseder.
Olur mu? Olur bence. Böyle olur mu? Evet.
Sığ olmasının etkisi bundan kaynaklanır.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Dur şöyle yapsam.
Verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi.
Arkadaşlar ayarlayacağım.
Uyarılarınız da çok önemli. Doğalgazlarınızı çıkarken binadan lütfen kapayın. Bir iki günün önemli olduğunu söylediniz. Peki bu noktada İstanbul gerçeği üzerinden konuşursak 6 Şubat'ta maalesef asrın felaketini yaşadık.
Dur başta. Evet, devam ediyor.
Can kayıplarımız vardı, canlarımız gitti. Bu noktada bu depremin en çok hangi noktalarda hissedildiğini bizlerle paylaşırsınız?
Ölürsek video biter.
Silivri diyoruz, Avcılar, Büyükçekmece, nereler hocam baktığımızda?
Şu anda bunu bilme şansımız yok. Ben de sizin söylediğiniz yerleşim yerlerini duydum ama ben depremi Maltepe'de daha iyi olduğunu düşündüğümüz bir zemin üzerinde hissettim. 17 katlı bir binada kalıyorum. Çok şiddetli hissettim. Artçıları da hissettim. Yani burada da hissediyorsak Avrupa yakasında bunun daha çok hissedilmiş olması gerekir.
Bir tane yapalım. Çubuğumuzu yapalım.
Peki çok teşekkür ediyoruz hocam.
Yap.
Tekrar hepinize geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Kolaylıklar diliyoruz. Tabii bu noktada yeni görüntüler de ekrana geliyor. İşte uzman isimler de ard arda açıklamalarda bulunuyor. Sakin olmak lazım. Evden çıkarken doğalgaz vanasını da kapatmak gerekiyor. Deprem gerçeğini bugün ard arda meydana gelen depremlerle bir kez daha yaşadık.
Ay.
AFAD'dan önemli uyarılar da var. Onları da sizlerle paylaşalım. Deprem sonrası bölgedeki hasarlı yapılara kesinlikle girmeyin.
Ay gözüküyormuş. Kolum değdi de.
Riskli binaların çevresinde bulunmayın. Bu uyarılar da AFAD'dan yapıldı. Tabii şunu da belirtelim.
Diğersinde ne oynayalım? Şu an cevaplayabilirsiniz.
Ekipler sahada 6.2'lik depremin nasıl bir hasar bıraktığı noktasında incelemeler yapıyor.
Video sonunda soracaktım da.
İşte bu noktada dörtlü ekranda 6.2 büyüklüğündeki depremin şiddeti güvenlik kamerasına yansıdı.
İstanbul Guys mı? Söyleyin ama virüslü olmaz. Virüslü ise yükleme.
Görüntüler de var. Birçok noktadaki panik, bakın kameranın açısında evin Olan da hissetti, yolda yürüyen de hissetti. Böylesine şiddetli bir depremden bahsediyoruz.
Oo. Az daha vuruyordum.
Tabii bu noktada en büyük temenni herhangi bir binanın yıkılmamış olması.
Ha gözlüğüm. Ben niye vuruyorum ya?
Ekipler de arama tarama çalışması yapmak için sahada.
Gıcırtı yok değil mi?
Burada bir diğer noktadaki güvenlik kamerasına yansıyan görüntü var.
Boci, boci, boci sentra, boci.
İletişim Başkanlığı'ndan önemli açıklama da var.
Ev yapalım mı?
Onu da sizlerle paylaşalım.
Dur bunu
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. İstanbul'daki depremlerle ilişkin vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da İstanbul'daki ard arda meydana gelen depremlerin ardından ilk açıklama geldi.
12 tane de şey toplayacağız. 12 tane.
Ekipler sahada tarama faaliyeti yürütüyor.
Çok az dur.
Umut ediyoruz ki herhangi bir bina yıkılmamıştır. İlerleyen dakikalarda da ekranlarınıza taşıyacağız o bilgileri de. Tabii İstanbul büyük bir şehir, büyük bir metropolden bahsediyoruz. Deprem Büyükçekmece, Silivri o nokta, o hatta meydana geldi ama yine Avrupa yakasının hemen karşısında bulunan Anadolu yakasında Maltepe hattında bu depremi çok şiddetli bir şekilde hissettiğini bizlerle paylaştı.
Aradın mı sen? Sen git ya da ya baba.
Sadece aslında İstanbul'daki ilçeler değil, çevre illerden de bu deprem hissedildi.
Ben yapıp geliyorum evi.
Çünkü gerekiyor.
Arkadaşlar açtım çünkü bakın kumda şu yazı ne?
Riskli binalardan uzak duralım, hasarlı yapılara lütfen ve lütfen girmeyelim ki önümüzdeki günlerde bu artçıların daha da devam etmesi.
Tekrar evi yapmaya devam edelim. Arkadaşlar geceyi böyle geçireceğiz. Ben geçirene kadar videoyu kapatalım.
Bugün 23 Nisan'dı ama deprem gerçeği bir kez daha.
Kapatmayacağım yani durduracağım. Arkadaşlar sabah oldu. Şimdi dışarıya çıkalım.
Başarırsak olabilecek ve daha onlarca projemiz var. Geleceği değiştirecek.
Ay. Az önce savaştım Creeper'la, Allah'tan ölmedim. Çünkü video bitecek önce. İnşallah beni biri yakalamaz.
Ben başladım. Siz yaprak sesi konuşuyor. Hayır, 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 hayır. Bakıyorum böyle ben. Düşünsene, yarıda kalıyormuş. Heyecanla bekliyor. Mesela açışıyor. Biz heyecanla bekliyoruz. Ama video yarıda kaldı. Nasıl bir duygu? Evet, en heyecanlı yerinde patladı. Creeper. Nasıl olurdu? Boci.
Usturatçı değilim. Ben de
Boci, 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 satır. Boci.
O zaman sen de sen. İçersen temiz tuvaleti bulunca
Boci, boci.
Bahçe, balkon ve teraslarda rahat hazırlığı. Açan ve iç mekanlar arasındaki sorunları kalkıyor. Hem içeride hem dışarıda kullanılabilen mobilya, aksesuar ve tekstiller. Japon Esra'nın tasarım prensipleriyle Sitinin yeni nesil cam ustaları geleneksel tekniklerle modern tasarımlara imza atıyor.
Hemen
Hepsi 5 fazla yeni sayısında.
şimdi şey yapıp geliyorum. Fırın yapıp geliyorum. Videoyu durdurayım.
15.000 lira indirim fırsatı için sizi Bosch mağazalarına veya bosch.com.tr'ye bekliyoruz.
Arkadaşlar yapıyorum. Niye lahmacun kokusu geliyor yo?
Patrones birinci yaşını kutluyor. En güzel ilkbahar elbiseleri, gece ve gündüz giyilebilen şık modeller, kolay kombinlenen basic etek ve bluzlar, benim de olsun diyeceğiniz en trend parça mini şort, birbirinden çekici tam 40 model Nisan sayısında sizlerle.
Arkadaşlar size gelmez kameradan ama geliyor vallahi bana. Babam lahmacun getirmiş.
Maşallah. Geldim. Yetişti misin? Bir usta. Olay yetişti.
İnşallah yok.
Karıştır. Peki. Ustam yani karıştır bakayım sen. Usta kıvamı tamam mı?
1
Kıvamı ben değil, dondurma söyleyecek.
4.
Fıstıklar yeter mi? Ne dersin usta? Sence?
Ev yapınca video bitecek.
Karıştır usta. Bence daha çatırtı ister. Tamam uzatma. Kaşık kesmeyi de geçerse tamamdır.
Devamı gelecek ama.
Ey maşallah be. Tam bir ustalık eseri. Antep fıstığı parçaları, çıtır baklavalı, nargile usta usulü baklavalı.
Bugün cama kadar yapacağız.
In Business Nisan sayısı yine özel araştırma dosyalarıyla dopdolu. Ezber bozan markalarıyla çikolata ve şekerleme sektöründe adından söz ettiren Şölen'in CEO'su Erdoğan Çoban In Business'a konuştu. Rotasını değiştirip konfor alanlarından çıkan holdinglerin benimsediği yeni yatırım alanları. Geleceğin enerjisi hidrojene bugünden yatırım yapanların yol haritası. Girişimcilik.
Kendi yolunu çizen ünlü patron çocuklarının başarı öyküleri ve MIT Sloan Management Review'un liderlik, yönetim, pazarlama, sürdürülebilirlik, dijital dönüşüm ve yapay zeka alanındaki derin araştırmalarının hepsi ve daha fazlası
Diğer gün yatağı ve bir kazma kazacağız bir yerleri. Hem yatağı yapacağız, sonra kazacağız. Burada koyun çok aramaz. O yüzden uzun bir bölüm olabilir. Biz bilmiyoruz. Koyun aramaz mı aramaz mı? Ay, arar mı aramaz mı? Bitti. Bu bölüm bitti. Kapatıyorum arkadaşlar. Bu kadardı. Bye bye.